Güzel bir PHP dersiyle beraberiz. JSON ile nasıl çalışılır? Şimdi buna bakalım arkadaşlar. C nedir dediğimizde öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. JavaScript Object Notation, yani bir veri alışveriş formatıdır arkadaşlar. JSON data ile çalışmak. PHP'de JSON ile veri gönderme, alma ve çözümleme işlemleri çok çok kolay yapılabilir. Şimdi canlı verilerle bunları deneyerek, yani PHP ile gerçek bir JSON API kullanımı, uygulamalı çalışmalarla çok iyi anlayacağız konunun olduğunu. Gerçek bir web servisinden JSON veri çekip PHP ile bunu işleyeceğiz. API nedir? Web servisler nasıl çalışılır? Çok iyi öğreneceksiniz. Test için güvenilir bazı demo JSON servisleri var. Onlardan bahsedeceğim size. Çalışmamızı kaydedelim. 34 php-json.php diyelim. Evet arkadaşlar. Şöyle PHP etiketimi yazayım ve şuraya başlayayım. Güvenilir JSON demo servisleri diyeyim. Birkaç tane örnek yazmak istiyorum buraya. Mesela ilki, şöyle kopyalayayım bunu size. Sosyal medya API'leridir bu fake arkadaşlar. Döviz kurları var. Döviz kurları içinde şunu yazıyorum. GitHub kullanıcıları için de mesela şöyle bir API var. Bunlar dursun şimdi burada. Peki biz şimdi çalışmamıza başlayalım. Basit JSON verisi çekme diyelim. Get request. Şöyle diyelim ki güzel bir ders olacak. Sizi temin ederim. Basit bir JSON verisi çekme diyelim. Şimdi arkadaşlar bir, bakın şimdi bir adım adım anlatacağım. Bir, API adresini bir tane değişkene alırız. API adresini bir tane değişkene alırız. Dolar URL isimli bir değişkenimiz olsun. Eşittir. JSONPlaceholder dediğimiz şu adresi alıyorum. URL'e koyuyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bak şimdi. Bir URL isimli değişken oluşturdum. Değişkene ilk değer ataması olarak bir demo servis koydum. JSONPlaceholder typecode.com slash, pardon şurada slash post olsun. Postlar anlamında dedim ya, sosyal medya demo içerikleri üretiyor bu servis. Ardından veriyi çekeceğim. Veriyi çekeceğim. Çektiğim veriyi diyeyim ki dolar JSON veri diyeyim. Tamam mı? Nasıl çekiyorum? Koda bakın. File get Contents, içerik yani. Diyor ki bana dosya isim ver. Senin çekeceğin kaynak dolar URL. Tamam. Geldi mi veri? Geldi. Şimdi ben bunu PHP'de çalıştırmam için JSON verisini PHP dizisine dönüştürmem gerekiyor. Dönüştürelim. O zaman dolar veri diyeyim. Hani PHP verisi dediğim veri olsun bu. Arkadaşlar, JSON decode diye bir bak metot var. Benden JSON'ı istiyor. Benim JSON'ım nerede? Dolar JSON veride. Tamam. Bu şekilde yazdıktan sonra PHP dizisine dönüştürmüş oluyorum. Şimdi kontrol edeceğim. Kontrol deyince aklına geliyor if. Çok güzel. Neyi nasıl kontrol edeceğim? Dolar veri diyeceğim burada. Dolar veri diyeceğim burada. Ve diyeceğim ki şimdi buradan zaten dolu döner, true dönerse echo şurada diyeceğim ki şimdi JSON verisi başarıyla çekildi. Mesela bunu bir tane şöyle H2 içine yazalım. H2 H2 HTML başlığı biliyorsunuz derslerden. H2 yazalım buraya şimdi JSON verisi başarıyla çekildi. Tamam. Ardından echo, bak şimdi neler var. Echo toplam postları çektik ya, toplam gönderi sayısı 2 nokta diyelim, boşluk bırakıp burada count ile veriyi sayalım bak. Çok güzel. Nerede benim verim? Dolar veride. Şimdi bunları böyle yaparken davranış haline getirip çok iyi şekilde öğreneceksiniz. Arkadaşlar else diyelim. Else diyelim. Echo veri alınamadı. Şimdi kıymetli arkadaşlar, güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. File get contents ile arkadaşlar API'den veriyi çekeriz. JSON decode ile JSON verisini PHP dizisine çeviririz. True parametresi bak önemli. Ezber olmasın yani çalışmalarımız. Objeyi değil yani asokatif bir yani array dizi döndürmesi için artık tam çalışacak olduğum dizi olsun anlamında, tamam mı? Kaydettim çalışmamı. Geliyorum bakalım nasıl bir veri çekeceğiz arkadaşlar. F5 dedim. PHP JSON. JSON verisi başarıyla çekildi. Toplam gönderi sayısı 100. Yani 100 tane veri çekmiş demek ki. Bakın arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunları yazdırabiliriz de. Yani bunu mesela burada arkadaşlar bu gönderiler diyerek for each ile bunu yazabiliriz mesela. Bak şimdi. Hadi gelin.
Onu çalışalım şimdi. Devam edelim çalışmaya. Echo echo yine H2 alayım şuradan. Şöyle alayım şunu, alayım şunu. Bak şimdi ne yapacağız arkadaşlar. İçeriği listeleyelim şimdi. Sayıyı aldık. Diyelim ki buraya H2 başlığında blog gönderileri diyelim. Blog gönderileri diyelim. Tamam. Şimdi for each'i biliyoruz neden kullanıldığını. Bakın en güzel kullanım yeri for each'in. Yazdım for each'i. Nereden gelecek? Nereden gelecek? Decode edilmiş yerden gelecek değil mi? Veri. Yani şuna veriler desem daha anlamlı olacak. Birden çok var çünkü. Burada da veriler dedim mi? Evet, şimdi artık daha anlamlı oldu. S verilerde neyimiz var bizim? Gönderimiz var. Şunu anahtar değer ilkesi kullanmayacağım. Sadece buraya dolar veri diyeyim yani. Verilerden ilgili veriyi al. Gelelim buraya şimdi. For each'i yazdım. Echo diyeyim şimdi. Önce sadece bir div açayım. Sonra biraz şekil şukul işlerine gireriz arkadaşlar. Division dedim. HTML'den hatırlıyorsunuz. Kapattım divimi. Açtım. Şurada da kapatayım divi. Bakın HTML'i PHP'nin içerisine geçiriyorum şimdi. Diyeyim ki burada echo, ben bildiğim için burada daha önce tecrübeliyim. Ondan dolayı mesela kolayca yazacağım şimdi. Çünkü o servisin içine gelen datayı biliyorum yani. H4 açtım, kapattım. Burayı diyeyim ki ben şimdi nokta operatörüyle birleştireyim. Dolar veri, şuradaki her bir gelen veriyi yazacağım şimdi. Anladınız siz konuyu. Dolar veri deki title olsun önce. İşte dediğim buydu yani. Title'ı biliyorum çünkü ben. Title olsun. Sonra bir de şunu kopyalayayım. İneyim aşağı. Bu sefer H4 değil de P etiketiyle de veriyi listeleyeyim. Bak şimdi. Buraya da body diyeyim. Title body, yani içerik, servisteki içerik anlamında. Siz kendiniz nasıl yazarsanız öyle üretirsiniz. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Blog gönderileri bakın. Başlık, içerik, başlık, içerik, başlık, içerik, 100 tane blog gönderisini nereden? Servisten çekti. İlk başta bir hata vermiş. Warning. JSON online 16, 16 dolar veri. Çünkü bunu söylemek istiyor. Veriler yaptık biz bunu. Onu gözden kaçırmayalım. Tamam, bakın gördünüz mü arkadaşlar?
JSON verisi başarılı çekildi. Toplam gönderi sayısı 100. İsterseniz burada tam da şurada mesela bir dolar sayaç eşittir 0 tanımlayıp sonra burada dolar sayaç artı artı diyerek her bir verinin kaçıncı olduğunu anlarsınız. Ve şurada mesela veriyi yazmadan önce diyelim ki dolar sayaç nokta şöyle bakın şunu çok iyi anlayacaksınız çalıştırınca şimdi. Kaçıncı olduğunu görelim. Bakın harika değil mi? Bakın. Birden başladık. Toplam gönderi sayısı kaçtı? 100. Bir önceki uygulamada çekmiştik zaten onu. Sonra bakın kaça kadar çekmiş verileri? 100'e kadar. Çok güzel bir servis örneği arkadaşlar. JSON datayı alıp hem sayısını aldık hem bu datayı çok güzel bir şekilde bastık. Hatta şurada div'e bir stil verelim isterseniz. Biraz şekil işlerinden bahsetmiştik. Siz yazarken ben de şuraya bir stil yazayım. Ne stildi bu arkadaşlar? Satır içi değil mi? Satır içi stil yazayım ben buraya. Bakın şimdi bir tane şöyle border diyeyim. Border 2.1 piksel olsun. Sonra solid olsun. Sonra rengi de çok sık kullanırız bunu böyle derslerde. Bu şekilde olsun. Bir de margin değerleri verelim. Margin 10 piksel olsun. Piksel padding de 10 piksel olsun. Padding margin 10 piksel, padding 10 piksel olsun. Tamam. Sanırım doğru. Şunu kaydedeyim de şunu View Word Wrap'ı kapatalım. Tamam, böyle görünsün. Şimdi güzel görüneceğini düşünüyorum. Evet, bakın arkadaşlar, hemen küçük bir dokunuş ne güzel bir sonuç almamıza sebep oluyor. 100 tane veriyi çektik. Azıcık biçimlendirdik. Şöyle bir göz gezdirmek isterseniz arkadaşlar. Bakın URL'i aldık. 1. File get contents ile URL'i JSON veriye dönüştürdük. Sonra PHP'de anlayacağımız şekilde JSON decode ile bunu true parametresiyle diziye çevirdik. Sonra artık dizi senin elinde. Sen zaten dizi çalışmayı biliyorsun. Al bak, nereden biliyorsun? Bak. Çalıştık biz bunları çünkü. Dizi en çok neyle çalışırdı? Bak hatırla, for each ile, gördün mü? Burada meyveler meyve demişiz. Bakın bugün geldiğimizde iş nereye gelmiş? Veriler. Nerede bizim for each'imiz? Veriler veri. İş nereye gelmiş değil mi? Evet arkadaşlar, bu şekilde JSON data ile çok güzel şekilde çalışabiliriz diyelim. Şimdi 12 dakika olmuş. Burada bırakalım. Sonra bir ders daha yapalım JSON'la ilgili. Döviz değerleri çekelim. Güzel canlı bir uygulama olsun o da. Hoşçakalın.